Şimdi bunu da kaldırdık mı? O, çekelim brandasını.
Serhat.
Kenarlarını.
Evet Serhat, ne için yapıyorsun şimdi sen bunu, anlat bize.
Hayvanların yemlerini koymak için ardaya yaptık. Onun çatısında su durdu.
Evet. Hı hı.
Su durmasın diye sık sık tahta parçalarıyla, paletlerden parçaladığımız tahta parçalarıyla çatı yapıyoruz.
Hı hı. He, iyi. İşe yarayacak mı? Ne düşünüyorsun?
Bakacağız durumuna göre.
Tamam. Bunu paletten söküp mü yaptık?
Tabii palet parçaları.
İki parçasına. İyi.
Paletlerin üstüne aldık komple.
Hı hı.
Kırılan yerlerini ekledik. Yardımcımız da burada.
He, ustamız bu mu?
Ustamız burada.
Hmm, İyi. O zaman bunu ne zaman takacaksın? Şimdi mi takacaksın sonra?
Bunu birazdan monte edeceğiz. Monte ettiklerimiz var orada.
Onlara bir bakalım.
Baksana. Yalnız bak. Kaldı, kaldı ucu. Kırıldı koptu.
Bu şekilde istila halinde şu an yemler.
E bunu iple mi bağladın?
Çivimiz yoktu, iple bağladık. Ama şimdi çivimiz geldiğine göre çivi çakabiliriz üstlerine.
He. He. Onu da bu tarafa koyacaksın.
Onu da bu tarafa kapatacağız.
Hı hı.
Ee, meyil işini ayarlayacağız. Meyil işini daha bakacağız.
Maili hangi taraftan vermeyi düşünüyorsun peki?
İşte burası arkaya doğru gitti.
Hı hı. Öne doğru gitti.
Burası öne doğru. Ama o tek parça. Onunla meyil veremeyeceğiz.
He.
Onun da meylini buradan bu tarafa doğru vereceğiz bakalım.
Onu niye iki parça yapmayı düşünmedin?
Palet parçalamak zor geldi.
Hmm.
Elimizdeki mevcut parçaları.
Anladım. İyi. Güzel olmuş. Bu tarafında ben yardımcı olurum sana, merak etme.
Yani boy konusunda yardım et.
Şimdi burada ne yapıyorsun peki sen? Ne olarak kullanıyorsun burayı?
Burası yemleri koyduğumuz ardiye.
Hı hı.
Orada yemlerimiz var.
Bu kadar değil mi? Arka tarafta kapısı var mı bunun?
Yok.
Hı.
Kapısı burada.
Burada buğdayı, arpanı, koyunların yemlerini.
Bu koyunları
Bunları koyu besi mi? Koyu besi mi miydi?
koyun besi gibi.
Evet. Aa, bunları ne yaptın Serhat böyle?
Onlara silajları bozulmasın diye
Hı hı.
saklama kabına koyduk. Sızdırmaz kap. Hava alıp bozulmamaları için
Hı, iyi düşünmüşsün. Bunu ben de yapabilirim.
yapabiliriz.
Bunun raf ömrü var mı peki? Ne kadar sürede tüketeceğiz bunu?
Rafımız yok. Bunu bir an önce tüketmemiz lazım. Orada var çuvallarda.
He. Sen bu çuvalları açıyorsun, öyle koyuyorsun, öyle mi?
Açıyorum, onlara paylaştırıyorum. Burada boşları var.
Bu pancar şekeri miydi?
Evet, fazla.
Pancar küspesi, şekeri değil, evet.
Evet.
Hmm, iyi. Burada ne bakıyorsun peki sen? Hangi hayvanlar var?
Burada Denizli tavuğu, Brahma tavuğu.
Denizli tavuğu, Brahma tavuğu. Onları gösterecek misin peki bize?
Birazdan şu işleri toparladıktan sonra onlara da bakarız.
Hmm.
Cüce koşin var.
Hı hı. Ufak bir bakalım.
Ufak bir bakalım hadi. Burada Denizli tavuklarımız var.
Hı hı.
Burada cüce koşinlerimiz var. Burada Brahmalarımız var.
Şimdi bunlar ne?
Bunlar Denizli.
Nereden anlayacağız bunun denizli olduğunu şimdi Serhat?
Şimdi onu ne bileyim Sadıç.
He, bilmiyorsun.
Orası ne etmez.
Şu da horozu.
Bu da Denizli horozumuz.
Hı hı.
Ötmesiyle meşhur horoz.
Peki bayılıyor mu bu yoksa?
Daha bayılmıyor.
Bayılmadı.
Daha bayılmadı. Bayılmasını bekliyoruz. Heyecanlı.
Küpelerini sen mi taktın, orijinali mi o?
Orijinal.
Orijinal Denizli.
Orijinal Denizli.
Küpesi, he?
Küpesi.
Bunlar koşinlerimiz.
Bunlar cüce koşinlerimiz.
Hı hı.
Yumurtası var orada. Yumurtlamış.
Yumurtluyor da.
Burada da Denizli'mizin yumurtası var. İki tane.
Ha, ne yapıyorsun bu yumurtaları?
Onları satıyoruz.
Satıyorsun.
Evet.
Talep var mı peki?
Talep var. Sezonda talep var. Burada Brahmalarımız var.
Kaç liradan veriyorsun peki?
beş liradan veriyoruz tanesini.
Geçen sezon kaç tane sattın?
Geçen sezon elli yüz tane satmışımdır. Ama iki tane tavuk vardı geçen sezon.
Daha fazla mıydı? Daha azdı.
Daha az tavuk.
Hmm.
Bir takımda.
Bunlar da Brahmalar.
Evet, bunlar Brahmalar. Burada yumurta canavarları var.
Astrolorplar. Biz bunların yumurtasını çıkarttık değil mi Serhat?
Astroloplar. Evet, onların yumurtalarını çıkarttık. Yumurtalar burada.
Ha, Berix'in yine çıkım videosu gelecek zaten.
Tabii ki. Asıl astroloplar ötede damızlık olanlar.
Hmm.
Şimdi onlara gidelim.
Peki bunların yumurtasından alabilir miyiz?
Bunların yumurtasından da alabiliriz ama bunlar daha yumurtaya başlamadı. Bunlar genç bir şey. Çok genç.
Hı hı.
Geç büyüyen hayvanlar. Süs tavuğu olduğu için.
Hmm.
Daha büyüme aşamasında bunlar.
Biz bunun yavrularından almıştık. Ama hepsi öldü.
Yok, biz Viyandot almıştık.
Büyütemedik. Viyandot muydu?
Viyandot'tan.
He.
Aşk olsun.
Burada ne var Serhat?
Burası samanlık olarak kullanıyoruz burayı. Koyunların yoncaları var.
Hı hı. Tavuklar burada mı duruyor?
Yok, tavuklar şu an kapısı açık diye.
He.
Dolmuşlar içeriye.
E, yoncamız da bitmiş.
Yonca da bitti, yonca da alacağız. Burası köy tavuklarımızın barınağı.
Hı hı.
Burada follukları var.
Folluklar da orijinal.
Folluk yapım videosunu ileride çekeriz.
Hı hı. Köy tavukları.
Bunlar köy tavuğu.
Astroloplar az
Burada köy tavuklarından hariç şey de var işte. Mesela limon Brahma kırması.
Astroloplara da benziyor bu.
Astrolop e, Ataks şey Astrolop Ataks kırması.
Hı hı.
Bunlar hep kırma hayvanlar. Bunlar yarkalarımız.
Bu yarkaları beraber almıştık değil mi?
Evet, beraber almıştık.
Hmm.
Ataks yavruları.
Bayağı büyümüşler. Bayağı güzel duruyorlar.
Bayağı büyüdüler.
Evet.
Ee, dün tabii dün bir ay oldu onlar alalı.
Hı hı.
Bir on gün sonra yumurtalarına başlamaları lazım adamın söylediğine göre.
Bunlar da siyah astrolop.
Bunlar da astroloplar.
Doğru mu?
Bir tane içlerinde gri de var.
Hı hı.
Bunlar da safkan astroloplarımız.
Hmm.
Horozumuza des.
Peki sen niye bu kümesi yaptın Serhat? Bayağı uğraştın mı burayı yaparken?
Burayı yaparken çok uğraştık. Arkadaşlarımla birlikte. Gecemizi gündüzümüze, gündüzümüze kattık.
Hı hı.
Gecemizi gündüzümüze kattık.
Hı
Bayağı uğraştık ama çok sağlam ve dayanıklı bir kümes oldu.
hı. Hı. Rüzgar almıyor. Güzel.
Rüzgar almıyor.
Havalandırması var.
Havalandırması var. Koku yapmıyor.
Hı hı.
Şu an bir koku duyabiliyor musun?
Hayır. Gayet temiz.
Yok, koku yok. Gayet temiz.
Altını sürekli değiştiriyorsun.
Tabii altını talaş atıyoruz genelde ıslandığı zaman.
Talaşı marangozdan alıyoruz değil mi?
Tabii talaş. Tanıdıklarımız var. Oradan.
Hı hı.
Planya talaşı. Kalın talaş alıyoruz.
Hı.
Ondan sonra burada
Yiyorlar da bir de çok pis kokuyor onlar aman.
burası kazlarımızın yeri ama ataksların e, istilası altında şu an.
Vallahi iğrenç kokuyor onlar.
Şurada folluğumuz var ileride. Çamur olduğu için pek giremiyoruz. Yukarısı biraz açık.
Peki başladı mı yumurtaya kazlar?
Daha başlamadılar.
Bizimkiler de başlamadı.
Bir ay sonra falan başladılar. Burası ördeklerimizin alanı. Burada bir ördek yumurtası bulduk.
Nerede buldun yumurta?
Yerde. Folluğunda da var.
Yumurtaları.
Evet.
Hayvan yerde çekmeyin.
Ördeklerimizin kimisi günde iki tane yumurta yapabiliyor.
Bunları kendin yiyorsun galiba.
Bunları satıyoruz ya.
Bunları da mı satıyorsun?
Tabii.
Hmm.
Bunları da satıyoruz.
Hı hı.
Bu, bu fırfır.
Bu fırfır mı?
Bu sokak köpeği.
Meşhur fırfır bu yani.
Evet, meşhur fırfır o.
Fırfır.
Çok pis tilki var.
Acaba.
Böyle durduğuna hiç bakma.
Biz geçen sene bir tilki kapanı yapmıştık. Bunun faydalarını, dezavantajlarını size söyleyeceğiz. Avantajını, dezavantajını.
Burada da koyunlarımız var.
Hı hı. Koyunculuk da var yani sende.
Tabii.
Onlar yeni mi doğdu?
Onlar Küçük daha.
Küçükler. He. Bir ay oldu galiba. Bir aylık duruyorlar. Orijinal bir kapı var burada.
Buraya önce karmamızı yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu döküyoruz.
Evet.
Sonrasında yoncasını döküyoruz.
Hı hı.
Bu mesela
Kaşağı da buraya yapmışsın.
Evet. Orası da kuzularımızın özel alanı.
Nasıl, yemini yiyorlar mı? Başladılar mı yemeğe?
İyi başladılar. Yavaş yavaş yiyorlar.
Yoksa sadece anne sütü mü?
Anne sütü ağırlıklı.
Hı hı.
Yem oraya koyduk mu bir tas iki gün falan gidiyor. Burasını açtık. Rüzgar şişirmesin diye.
Yani normalde açık olması lazım zaten. Yoksa havalandırır bu brandayı.
Havalandırma şurası yetiyor.
Hı hı.
Ama rüzgarlı havalarda tabii burasını da açıyoruz.
Hmm. Koyunların cinsi ne peki?
Koyunlarımız Merinos, Macar Merinos.
Macar Merinos.
Evet.
Bu arkadaş ikiz doğurdu galiba. Onun yavru var mı?
O iki onun yavrularından.
Hmm. Maşallah.
Bunlar bunların yavruları.
Onlar hangisinin?
Macarların.
Macarların mı? Macar Merinosları.
Evet, o siyah olan koç, bu koyun. Dişi.
He.
Bunlar da
Bunlar normal Merinos.
normal Merinos.
Hı hı. Anladım. Güzel.
Koçumuz boynuzlu. Koçumuzun boynuzunun ucu kırılmış sanki.
Boynuzun ucunu kırmış galiba. Hmm. Bir şey olmaz sanırım. Veteriner bir baksın ona. Çağırın. O zaman Serhat, ben seni bölmeyeyim. Sana yardımcı olayım. Çatını tamir etmeye devam edelim ha.
Aynen. Evet, bence de.
Tamam.
Oradan da
Serhat.
Ne canım?
Şey de oraya bir şey yapacağız kapının oraya. Olduğu gibi su oraya toplanacak. Yavaş düşmeyiz.
Benim sopayı orada.
Çekiyorsun. <laughs> Ora mı düz olsun oğlum? Bura mı?
Tabii burası düz olsun.
Onu demiyorum annem. Ora mı? Buraya bir şey koyarız mı?
Oraya koyarız.
Annem baştan ortasını mı yapsaydın acaba?
Anne buraya bir sınırlayalım.
Ben buğdayları da alın gidin de. El alemden. Tamam bağlı.
Çivi lazım dedim. Açmanız lazım bu dükkanı dedim.
Ha.
Biliyorsun.
Buraya nasıl çıkacağız? Buraya çakamayacağız sadece. Burayı bağlarız, tamam. Yeter. İyi o iyi.
Bağlama sağlam olmaz. Bak buradan çak.
Ha, oraya gidelim.
Şuradan aynen.
Dur. Buna da bak. Hı, tamam.
Tamam mı? Onu çevir de batmasın ayağımıza.
Çevireceğim.
Bu rüzgarda çok zor. Bu şartlarda zor.
Sen çek, ben düzelteceğim. Çok çekme. Dur. Bekle. Çek. Çek. Tamam. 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 Bu tarafı da çekeceğiz.